Bir kardeş.
Kendine örnek olarak İbrahim Tatlıses'i mi alıyorsun?
Kesinlikle İbrahim Tatlıses'in sadece ses olarak çok güçlü bir ses. İmparator bir insan. Yani ben onunla birlikte bütün sanatçıların güzel taraflarını almaya çalışıyorum yani.
Sen İbrahim Tatlıses'in elini öpmek istemişsin. Kendisi buna izin vermemiş, seni yanaklarından öpmüş. Böyle bir şey var mı?
Yalan, öyle bir şey yok. Çünkü gerçekten sahnedeydik. Elini öptüm yani her zaman öyle ustaların da eli öpülür. Ben kendimden 5 yaş büyük insanın bile elini öperim yani.
İbrahim Tatlıses el öpülecek bir insan mı?
El öpülecek bir insan. Kızlar aram iyi ama şu anda hiç vakit falan bulamıyorum yani. Film çalışması işte sahne, şudur budur. Şu anda bir şey yok.
Bazı genç kızların senin evinin kapısına geldikleri ve sana ilan aşk ettikleri söyleniyor.
Ben bu konuya da saygı duyuyorum. Çünkü yani insanları seven, yücelten halktır. Onun için daima saygıyla eğiliyorum yani.
Evli bir erkek eve geldiği zaman kadının onun ayaklarını yıkaması gerektiğini belirtmişsin.
Kadın da aynı şekilde yani yorgunsa, hastaysa erkek de yıkalamalı ayağını yani. Ben öyle o şeye karşıyım en başta. Yok böyle yani tam maço bir erkek de değilim. Ya kralım da böyle şimdi krallık mı kaldı kelde koltukta?
Söylersin, söylersin.
Bir kardeş, kardeşim vuruyor ne diye dağlar oy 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 yollar oy. Çok zor ya burada türkü söylemek.
Mahsun sen gerçek.
Hayatımda ilk defa böyle zorlanıyorum vallahi.
Sen gerçekten kralsın Mahsun. Mahsun sen şöhret olduktan sonra yürüyüşün bile değişti diyorlar.
E bir yürüyeyim gör abi beni o zaman. Yürüyeyim abi.
Ben Mahsun'u eskiden beri tanıyorum. Eskiden de böyle yürüyordu.